E, Senayi, e, eski erkek arkadaşı. Yeğenim de iki ay önce nişanlanmıştı zaten. Muhtemelen e, bunu yediremedi kendine. E, veya bunu bir şey haline, kin haline getirdi.
Eski nişanlısı mıydı?
Eski nişanlısı, direkt olarak eski nişanlısıyla ama aralarında bir söz olduğunu biliyorum. Yani ama bir istemeydi, şeydi, şeydi öyle bir şey yok diyor. Çünkü olsa bizim haberimiz olurdu. Amcasıyım ben. Ee, sonrasında iki ay önce benim yeğenim nişanlandı zaten. Ee, sonrasında zaten dün e, iki gün önceydi. E, biz olayı şu şekilde geldi. İşte abim aradı. Dedi oğlum neredesin? Böyle böyle bir olay oldu. Biz apar topar hastaneye geldik. E, evin önüne üç kişi gelmişler bir arabayla. Orada e, annesiyle beraber bir şeye, e, annesi kızını çekmeye çalışmış, kızı kızı kaçırmaya çalışmış. Kız da e, gitmeyince, direnince en son o şeyde boynuna silah buradan dayıyor. Silah buradan patlıyor. Beynine saplanıyor. Yani çapraz şekilde beynine saplanıyor. E, beynine saplanıyor. Daha sonrasında zaten e, apar topar buraya getirdik. E, ama duyduğumuz bilgiye göre üç kişi, yani bizim görülen, annesinin görmüş olduğu, oradaki komşularının görmüş olduğu üç kişi. Ama e, bir avukatla beraber kendisi e, iki kişi olarak teslim olmuşlar herhalde. Ülkünün durumu şu an benim de beyniyle mermi şu an savaşıyor. kırk sekiz saat gibi bir süre, süre. Şu an için sadece onlar da herhangi bir ameliyat etmediler. Ama e, kırk sekiz saat bile, yani şu, şu ana kadar yaşaması bile mucize olduğunu söylediler.
Sonrasında işte artık bilmiyorum, doktorlar da size saat bir ile iki arası bilgi veriyor. Onun haricinde zaten kimse bilgilendirmiyor da. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Beklemek çok kötü bir şey. O bizim canımız yani. yirmi dört yaşında bir kızdan bahsediyoruz. Normal asgari ücretle çalışan, kendi halinde evinden işine, işinden evine giden bir kız, e, e, dar gelirli bir ailenin kızı, e, gideceği, dur, duracağı yeri hani bilen bir kız, hani şey yapacak bir kız değil. E, hiçbir, hiçbir suç, hiçbir e, yaptığın iş, e, bu karşılığı bu, bu, bu değil. Bu değil yani. Nasıl anlatırım, nasıl, ya bunu şu an size konuşuyor olmam bile ben, yani dediğim gibi ya çok fazla da söyleyebileceğim bir şey yok. Sadece şunu istiyoruz biz. Yani bu, bu insanın ya kesinlikle kesinlikle ya ağırlaştırılmış müebbetle yargılanmasını istiyoruz. Yani bizim karşımıza yarın diğer kızlarımıza yapıldığı gibi şeyle gelirlerse, yani bu çocuk sekiz yıl on yıl sonra çıkarsa, yani o zaman biz de mi adaletimizi kendimiz sağlayalım? Annesinin, annesinin gözünde, annesinin durumunu az önce siz de gördünüz, orada konuşacak durumda değil. E, üç, iki günden beri sakinleştiremiyoruz. İğnelerle ayakta duruyor. Babası zaten ya gördü, siz de aslında gözünüzle gördünüz. Ne, ne yapacağımızı, kime gideceğimizi, nasıl davranacağımızı dahi bilmiyoruz. Şu an, şu an ciddi anlamda bir, e, bir yaşam mücadelesi veriyor. Çünkü şey beyninde, yani bir kurşun düşün, o sizin beyin, beyninde ve e, onun reaksiyonunu bekliyoruz, o kadar.
Ya silah burada birbirini çekişti. Bir tane çocuk bir tane silah kıza vurdu. Ondan sonra e, kaçtı gittiler. Herhalde annesi vardı burada. Ambulans bir yarım saat sonra geldi. Vallahi kuru sıkıydı. Ya, o kuru sıkı mermisine biraz benziyordu.
Benim geldiğimde kız ortada yatıyordu. Millet çoğalmıştı. Yalnız kızın şöyle bir, iki metre uzaklığında kapsün vardı. Hakiki kapsün. Kimisi dedi kuru sıkı ama değildi. Ortalık karıştı. Bir, bir taraftan bir ekip geldi.